Videoyu başlat.
Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Geçenki videoyu hatırlıyorsunuz. Minecraft bizi sunucudan atmıştı. Lan bu kaplumbağayı kim koydu?
Ben koydum.
Niye koydu?
<laughs>
Evet, bugün Ertuğrul bizi öldürmeye çalışacak. Bu arada Alparslan hesabından oynuyor. Annem çünkü telefondan toplantı yapıyor.
Seni kellenden kopartacağım.
Ben seni kelleni kopartırmazsın.
<laughs> Lan ne demek bu?
Evet. Ertuğrul bak, 3 dediğimde oyun başlıyor. Sen beni öldürmeye çalışacaksın. Ben de kaçacağım senden. Ama oyunumu bitirmeye çalışacağım. Benim tek bir hakkım var. Beni öldürürsen sen kazanmış oluyorsun. Eğer öldüremezsen kaybetmiş oluyorsun.
Bak sen.
Öldüremezsen kaybediyorsun. Eğer öldürürsen kazanıyorsun. Bak 1, 2, 3 başla.
Abi sen hile ya. Sen ölmüyorsun ya.
Ertuğrul gitti, kendini geliştir ya. Hemen bana saldırıyorsun, deniyorsun.
Saldırmam lazım saldırmam. Ben hemencik odun kıracağım.
Odun kırman lazım. Peşimi bırakırsan memnun olurum.
Hemencik gel.
Arkadaşlar şöyle odunlarımızı kıralım.
Hemen sen odun mu kırıyorsun ya?
Ertuğrul ya git ya.
Ya crafting
O crafting'ini çalarım ha. Ya Ertuğrul saldırma ya. Git bir kendini geliştir mal.
sen bana mal mı dedin? Seni geberteceğim.
Ya bırak. Allah'ını seviyorsan bırak. Allah'ın peygamberini seviyorsan bırak lan.
Bıraktım bıraktım.
Ertuğrul bir dakika ben gidiyorum. Sakın yanıma TP olma.
Abi nereye gidiyorsun bak?
Ya Ertuğrul ya kovalama, git taş kaz ya.
Ya senin nerede olduğunu bile bilmiyorum. Bak sen.
Şükür ya. Benim nerede olduğumu bilmiyor. Hele hele. Hele ki ben ona seviniyorum.
Taş bulabilir miyim? Ya Alparslan kaplamaya maklamaya başlıyor.
Arkadaşlar şu ineği bir öldürelim. Yemek lazım. Arkadaşlar çaktırmayın. Ertuğrul'un bilmediği bir şey var. Yok, bilmiyorum. Bu arada videomun sonunda nasıl yaptığımızı göstereceğim. Ben de geliyorum.
Nerede ya bu adam? Ha? Ha? Ya adam nerede ya? Kayboldu sanırım. Ben Alparslan tahta kılıcını geliştireceğim.
Yine mob seçelim.
Abi sen mod mu seçiyorsun?
Yo.
Yok. O zaman mod diye bir şey miydi? O ses miydi?
Ertuğrul ben de bilmiyorum ne oldu?
Bak. Bir tane leopar dönüştü.
Ertuğrul oyun yap. Yok dönüşmedim Alparslan. Oyun yaptım da Araplıymış ha, baksanıza. Arapça yazılar geldi.
Arkadan gel. Nerede ya?
Arkadaşlar benim dükkanım var ya. Daha da iyiymiş.
Ya adam nerede ya? Ya adam nerede ya? Abi dünya sahibi yapsana. Bari yanına geleyim ya.
Evet arkadaşlar şu anda Ertuğrul bizi yakalayamıyor. Bulamaz.
Ya abi lütfen.
Bulamaz ki Ertuğrul bizi bulamaz ki.
He he babam.
Bulamaz ki Ertuğrul bizi bulamaz.
Oturduk.
Sakın yanlışlanma Ertuğrul.
Oh. Oh. Ya nerede ya? Ya abi bari yanına geleyim ya.
Ertuğrul gelme, öldüreceğim biliyorum.
Ya bari sorsaydım.
Daha ben eşyalar... <gasps> Kurt! Kurt geldi! Kurt geldi! Kurt. Orospu çocuğu.
Sen kime orospu acaba?
Demedim ki ben kurta dedim. Öldürdü beni çünkü.
İyi olmuş.
Ama Ertuğrul bu senin kazandığın anlamına gelmez.
Bak kazanırsın bana Minecraft'ta 5 5 bak 64'lük 2 64'lük elmas veriyorsun.
Tamam.
Peki abi hadi artık kaleye dönüş kaleye. Ya ben dönüşemem. Bir de zombi gelmiş ha. Dönüşü yapabilirsin. Nasıl dönüşü? Mantıklardan. Doğru mu? Köy bulacağım. Creeper! Creeper Allah belanı.
Şu odunları bir çevirelim. Bir tane sopa.
Dünya basmıyor ya.
Da sopayı biraz daha arttıralım. Bir tane cream.
Kazandım. Kazandım kazandım bana ne?
Ertuğrul ineği öldürdün sen, haberin var mı? Çünkü ben seni izledim, gördüm.
Tamam.
Ben uzaktayım, ineği öldürmüşsün. <laughs>
Ben gördüm seni. Hızlı koşan inek yoktur bir keresinde.
Var Ertuğrul Minecraft'ta, sen görmüyorsun.
Yoktur bir keresinde ya.
Var. Sen görmüyorsun.
Ağaçta inek var mı?
Yok.
O zaman neden
Ağaç kıran inek Ertuğrul. Sen hayal görüyorsun ya.
Bak kesin bulacağım.
Enderman'dir o.
İnek. Oo, anne porsiyon. Allah belanı versin.
Ertuğrul inek öldürmüş mal.
Hayır sen kesin sendin lan.
Yo Ertuğrul.
Neden yani sen ineğin üstüne İsmail mi yazdın, bana mı öyle geldi?
He, ineğin üstüne İsmail yazdım. Yani
İsim etiketini nereden buldun ya?
yaratıcıdan aldım.
Ya yaratıcılar getirdiğin için tebrik ederim. Ses de ben
Ya yine bu ses geliyor.
Bak abi, bak şimdi.
Ertuğrul bak. İsmail adlı kurt görürsen kaç, o sana saldıracak.
Allah belanı.
Ama sakın ona saldırma çünkü o benim köpeğim.
Bak kesin o sensin bak.
Ertuğrul ya.
Köpeklere vurursa sallıyor. Ailesine gelir.
Evet, Ertuğrul saldırmıyor zaten. Ona vurman gerekiyor.
Bak atı Ertuğrul.
Arkadaşlar şansa bak şansa. Kılıç, kazma, balta. Bir şeyler eksik.
Bak. Abi neden envanteri konuyu açmadın?
Oğlum dünya senin, ben ne yapayım? Dünya benim mi hiç?
Doğru ya. Bu adam böyle bir mod yoktur bir keresinde. Minecraft'ta böyle bir mod yoktur. Bak yemin ederim. Böyle.
Ertuğrul bak, gördüğün her hayvana saldırma, benim köpeğime saldır, öldürürse seni öldürürüm.
Bak bir tane kara adam gördüm, onu kovalıyorum.
Kara adam ben değilim ki. Kara adam köpek değil Ertuğrul, o kara adam. Kovalama köpeği. Benim
Sen beni külahımı anlat.
Ertuğrul ya, Ertuğrul köpeğin ne günah? Köpeğin ne günah vardı ya?
Bak seni arada sırada buluyorum. Ama ben bakmadım.
Ya Ertuğrul bak, ailemi çağırırım. O köpek ailemi çağırırsa bak görün ha.
Abi ben madene ineceğim, demir olacağım.
Hay in işte madene.
Madende bak creeper'lar olursa geberirim. Ya hiç Ne? Ben ne bileyim arkadaş, crafting table. Yapmaya çalışıyorum. İkide bir ölüyorum lan. Ben dedim mi? Yapıyorum crafting table ama ikide bir ölüyor. Duydun mu?
Ertuğrul beni inşallah yakalamaz. Köpeğimi de öldürmez. Öldürürse ben de onu öldürürüm.
Sen kemiği nereden buldun ya?
Köpek derim oğlum, köpek. Samar.
Tamam da kurtu evcilleştirirsin. Kemiği nereden buldun? İskelet mi öldürdün lan?
Yok Ertuğrul o kurtla bizim aramızda bir bağ var.
Bak kemik yaptım biliyorum.
He, kemik aldık.
Gerçekten kemik aldığını biliyorum.
Evet. Şakalan gece olduydu ya, iskelet öldürdüm. Arkadaşlar çaktırmayın.
Ama ben o kulak şeyi bir daha görürsem gözüme kestirip ya
Ertuğrul o köpeğin ne suçu günahı vardı da öldürüyorsun? Gördüm seni.
sen beni külahıma anlat.
Sen asıl o yalanı benim külahıma anlat.
Burası senin evin olsun. Ne evi? Saçmalama lan. Sen benim külahıma anlat. Envanter düzeni yapalım. Oo. Hemencik envanteri açalım. Fırın yapalım. Fırın yaptığıma göre abim beni bulamayacak. Ben de oyunu bitirmeme izin vermeyecek. Bu yakalanacak. Geberecek. Ben zaten bitmek sonuncu. Bak bir daha o köpeği görürsem, o kara adamı görürsem kellesini kopar.
Ertuğrul o kara adam değil bir keresinde, köpek. Köpeğin ne suçu günahı vardı?
Oyunun bozuldu bana mı öyle geldi ha?
Ne bozuldu?
O oyun bozulmuş. Ben madene ineceğim. Maden var mı burada? Evet.
Oyun bozuldu lan. Lan. Lan oğlum.
Burada kaplumbağa gördüm. Kaplumbağa günahı.
Lan oğlum ayırsana.
Ne ayrılı?
Oğlum odun ayrılmıyor.
Bu ne? Bu neydi o? O neydi? Beleş crafting table mı? Bak. Bu işte günahımı anlattı. İnsan mı? Ben neden alayım ki crafting table'ı? Ne onu bir de biz tane crafting table var. Maden gördüm. Maden gördüm lan. Bu benim günah. Bak orada bir şey vardı. Sana bir tane köpek gördüm.
Minecraft bozuk.
Gerçekten dünya hiçbir belli olmaz.
Bunun ne bile lan, saçmalama.
İnek. Abi tamam da burada bir tane crafting table gördüm. Koymuş ya. Bak kafayı yiyeceğim.
Kesin vardı. Kimsin ya? Abicim.
Dur ya ben ne öldü?
Öldürdüm. Koyun lan koyun.
Yanında.
Koyun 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 koyun.
Kesin o abidir.
Abinin koyunu mu? Sen yaparsın bunu.
Kara kapı kimde? Ne o kara kapıyı gördüm.
Kara
Onu gördün mü?
Bak. Bilemedim kara kapısını.
Ben biliyorum.
Arkadaşlar.
Şuraya gitti.
Ona da söyle. Onun iyi olduğunu söyle.
Evet Ertuğrul. Arkadaşlar çaktırmayın ya.
Çaktırmam dedin sen.
Çaktırmayın derken köpeğimi sen orasını boş ver.
Yukarı.
Koyun. Sen benim külahımı almadın. Aa ikili koyun. Piramit var mı burada? Piramit 2 saattir piramit arıyorum bulamıyorum. Madem var. Aa varmış. Varmış varmış varmış. Aa, demir de varmış. Sen benim külahımı almak arkadaş. Bugün ben demirleri mis gibi. Bak demir nerede lan?
Kömür, kömür.
Allah! Allah belanı.
Burası lanetli yer.
Şöyle lanetli değilmiş be. Lanetli. Bak burada yine bu sesleri duydum ben.
Ertuğrul bu sesler beni korkutuyor.
Creeper gördüm evet. Madendeyim zaten Creeper görmem gerekiyor. Allah kaç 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 kaç. Sen benim külahımı almak be.
Ertuğrul o yalan. Arkadaşlar Ertuğrul geri götürüyor.
Ya öldü be. Bir zor. Bir
Oh su be. Sonunda su.
O abimi bulacağım. Bulduğum anda keseceğim.
Evet. Nasıl keseceksin de?
Keseceğim işte.
Aksot bulursan.
Aslında Slot'un ne günahı var benim ama. Slot'un elimle gebertirim. Bu arada hiç eşya yapmayacağım. Ne? Ama ben iskelet mi gördüm? Iskelet gördüm.
Oraya yemek yemiyor.
Yemek ye, yemek ye.
Kesin abim işte burada. Bak yüzüne olan abime sunucudan ayrılacağım bak söylüyorum.
Ertuğrul yeni sunucun ya.
İşte. Bu ne? Bak ne var? Bu ses yani. Bu ses. Sana komut buldum mu?
Yok oğlum ne komutu ya.
Komutu.
Arkadaşlar çaktırmayın.
Abi sen benden çalmayı biliyorsun ya. Benim komutu var.
Oğlum.
Komutu
Ana kaplumbağa.
Kaplumbağa mı? Kaplumbağa.
Çaktırmayın.
Golem buldum. Ben golemini bulmadım ve ben onu 2 saatte köy arıyorum. Neden köy yok? Abi köy buldun mu?
Yok bulamadım. Bulsam ben sana söylerdim.
Bulsan da ikimiz bir soysak şu köyü. Köy buldum daha iyi söylüyorum.
Söyle de gelim de öldür beni.
Söyle. Golemi keserim. Oha! Devrim. Devrim olur.
Golem de seni öldürür.
Hayır lan.
Tek vurur.
Hayır lan.
Goleme dönüşsene.
<laughs> Ben dönüşebilir miyim?
Hop hop. Şuradan şuraya, oradan buraya. Minecraft güzel oyun.
Allah! Hiç eşya yapmadan yürüyorum. Hiç eşya yapmadan yürüyorum.
Sen kalkan yapmıyorsun.
Ya ne var abi ya?
İşte.
Kalkan yapmıyor.
Yanlış
Ya köy.
Ertuğrul var mısın lan yarışa? Işınlan yanıma gel lan.
Abi eşyalarım yok.
Işınlandığında bu bir golem göreceksin.
Bak o golemle kapışmam lazım.
He, o golemle karışacaksın. Adı da İsmail. İsmail koy, o golemle kapışacaksın. O golem anında sana saldıracak. Çünkü öyle eğittim komutları ile.
Sana bir şey.
O sesi duyduysan yani o golemdir.
Abi sana bir şey diyeceğim. Sana bir şey diyeceğim. Ben şuna zırh yapayım.
Eğer o golemi öldürürsen senin karşına çıkacağım ve beni öldüreceksin. Ha bu arada goleme taş kılıç verdim Ertuğrul, dikkat et, fırın neyim verdim, crafting verdim. Dur, crafting vermedim.
<laughs> Bak o golem neden anında çıktığında bana saldıracak onu anlamadım.
Ertuğrul öyle eğittim golemi.
Ya bak nasıl etiyorsun onu da. Onu bana da söyle.
Komut.
Sen neden komutlar yapıyorsun be?
Arkadaşlar çaktırmayın. Ertuğrul hadi ya ışınlan.
Abi
Golemimin yanına. Bak İsmail yazıyor, ışınlanma yerine gel.
Abi tamam da ilk önce bir eşyalarımı yapayım ya.
Ulan sen daha eşya mı yapmadın? O kadar zaman.
Evet yapmadım lan. Köy
Evet, ille köy bulmana gerek yok ki.
Ağaçlar gördüm.
Arkadaşlar ben videoyu durdurup tuvalete gidip geliyorum. Arkadaşlar ne oldu? Ted Lost Connection.
Sana bir şey diyeceğim.
Bak.
Tam da okulan yay bulmuştum. Geberdim ya. Pusu da kurmuştum. Ağacı ya. Şöyle bir dere zıttım.
Arkadaşlar bu videoya 2 like gelirse
2 like lan. 10 like lan. 2 like. İkişer ikişer like.
2 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Evet size
Yapı kapışması yap videosu.
Ertuğrul bu video yarım kaldıydı ki devam gelecek.
Evet, devamı gelecek.
Arkadaşlar o mor modunu nasıl yapacağınızı size göstereyim.
Sen mor mu?
He, mor moduydu.
Püh, sen hayvanlara mı dönüşüyordun?
He.
O kara köpek sen olduğunu biliyordum.
He.
Bak sen. Ben de moduna da gireceğim. Moda
Evet bir dur yap. Şimdi size göstereceğim. Minecraft'tan bir çıkalım.
diyorum.
Evet çıktık.
Mod Addon'a girelim.
Ay mangalam yüklenmiş. Neyse.
Mod
Buradan Play Store'a geri giriyorsunuz.
Addon yazıyor.
Ha bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Hey.
Abone olduktan sonra zil tuşunu açabilirsiniz. O zil tuşu ne işe yarıyor diye sorarsanız zil tuşu sizin ben video çektiğimde de telefonunuza hemen bildirim gelecek. Evet gelmiştik, buraya şey yazacağız.
Bildirim mi? Hey.
Nedir? Etur bir sus ya.
Mod
Mod
Addon.
addons işte.
Bu size
Şu ilk baştaki şu uygulama.
işte böyle.
İşte bu.
İşte böyle şu.
Yanında yok.
İşte benim.
Bu uygulamayı yüklüyorsunuz, sonra da açıyorsunuz.
Ama sana bir şey diyeceğim. Size bir şey diyeceğim. Annemin telefona yeni bir şeyler geldi.
Evet sen de her şeyi söyleme. Hadi sen bir git. Buraya geliyorsunuz, arama kısmına. Şey yazıyorsunuz. Mor Plus.
Hayvanlara dönüşmek için söyledim.
İşte bunu yapıyorsunuz.
Sana bir şey.
V4U bu. Kura basıyorsunuz. Da bekliyorsunuz. Reklam veriyor. Reklam ne yapacaksınız reklamı?
Hedefimiz 10.000 like.
Dur ne 10.000 like? Abonemiz 10.000 mi? 20.000 mi?
Ya abi 10 100 bin.
2 like. 10 abonemiz 5000.
5.
Tövbe. Daha yeni başladık. 2 like gelirse devamı çekecek şimdi. Open Game'e basıyoruz.
O videodan sonra başka bir şeyler gelebilir. Abimin aklına ne gelirse fikirli.
Evet dur sen bir sus hadi oturma odasına git. Allah'ın peygamberini seviyorsan.
Gidiyor ama üşüyor.
Ha burada bu geliyorsa doğru.
Altıma yapıyor.
Aktarılamadı çünkü bu bende var. Aktarıldı diyecek. Büyük ihtimalle doğru. Veri depolama alanı dolmuş. Evet. 2 like gelirse devamı gelecek. Söz veriyorum. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ha bu arada bir şey söyleyeceğim. Bugün oruç tutanlar var mı? Ben tuttum. Dün de tuttum. Ha bu arada dün neden video paylaşmadım diyorsanız, çünkü gıçım öyle bir ağrıyordu ki ve çok yorgundum. Erken yattım, bu yüzden video çekemedim. Oruç tutanlar yorum yazsın. Hepinizin yorumlarını teker teker kalp bırakacağım. Bu yönü tuttum. Dün de tuttum. Dün 3 gündür terafiye gidiyorum. Terafiye gidiyorsanız yorumlarda yazın. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.